Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Alperen'le FIFA oynuyoruz arkadaşlar. Alperen'le vs atacağız. Ben seni teke teke çağıracağım, bak kabul et, tamam.
Ha.
Sen postayı açık, sen postayı açık. Sen kaydı başlattın mı?
Yok.
Başlat kaydı. Arkadaşlar Alperen kaydı başlatsın. Sen aktif değilsin. Aktif değilsin. Daha demin biz bal yapmıştık.
Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Muhammet Emre ile FIFA oynayacağız. VS yapacağız.
<coughs> Alperen arkadaşlar pardon.
Güzel bir like, güzel bir yorum gelirse bunun devamı gelir. Bu arada
Alperen sen niye aktifsin? Aktif değilsin.
ne lan?
Sen aktif değilsin. Biz daha demin yapmıştık.
Oğlum hani lan?
Bildiğin aktif. Sen beni çağırsana. Arkadaşlar Alperen'in birisi aradı o yüzden.
Alo. He.
Arkadaşlar geldik. Alperen aktif oldu.
Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün yanımda Muhammed Emre var. Muhammed Emre ile beraber şey oynayacağız.
VS atıyor.
Teke tek vs atacağız. Bakalım kim yenecek. Eğer arkadaşlar bu arada bir seriye başlayacağız Muhammed Emre ile. Minecraft serisi.
Aynen Minecraft serisi ben ikinci, üçüncü bölümünü çekmiştim. Çiftlik yapmıştım arkadaşlar, onun akşam şeyi gelecek. Dördüncü bölümü çekebilirsen çekeceğim. Sonra yarın da beşinci bölüm, beşinci bölümde bitireceğim. Beşinci bölümde bitirmeyeyim. Beşinci bölümde Alperen'le birlikte şey yapalım. Alperen'i de çağırayım. Alperen'le birlikte şehir kuralım beraber.
Kanka benim. Kanka neden? Benim Minecraft'ın bilgisi.
Alperen'le birlikte şey yapalım.
Evet, Chelsea, Manchester United,
Manchester City.
City ve Real Madrid maçı.
Alperen şey senin takımda ya. Benim takımda ya. Manchester City'den başlıyor.
Evet, Eusebio.
Eusebio.
Eusebio geldi arkadaşlar.
Guardiola. Cruyff.
Devoy.
Cruyff. Kaptırdı. Kastı. Arkadaşlar kasabiliyor.
Evet.
O yüzden özür dilerim.
Bekle.
O faul faul. Omuz ama gerçi de. Neyse.
Ulan pas versene.
Rahman. Tarativi. Eusebio. Lan nereye vurun?
Kastık oyun.
Valla çok pis kastı.
Arkadaşlar oyun bazen kasıyor böyle. Zorlanabiliyoruz böyle.
Aa, kasma bir. Kasma bir, ne olursun kasma, ne olursun, ne olursun kasma ya.
Kasma lan. Oğlum kasma lan.
Cruyff. Eusebio.
Bu arada paralarımızı biriktirip yüzlük oyuncular alacağız yani.
Rahman. Aynen arkadaşlar. Yüzlük oyuncular açıp alıp size göstereceğiz. Vuramadım.
Ara pasımızı verdik. Şuradan da ara pasımız. Ara pas geçmedi.
Arkadaşlar burada like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Kaç gündür video atmıyordum. Atayım dedim. Arkadaşlar bak gerçekten video atacağım bu sefer. Şey yapın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten. Like'larınız çok önemli bizim için. Ver pası. Tamam. Cruyff! Nasıl ya? Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Kimince?
Kimin J mi?
Oğlum ben
Beckham. Oğlum. Yuh artık ya.
Pas ver.
Kasma.
Kasma lan.
Gol yiyorduk la. Of, faul faul.
Ay.
Devre arası.
Arkadaşlar bu arada 97'lik efsanevi alacağım ben. Paramı biriktirip. Muhammed Emre'de ya da Dybala alır belki.
Hemen Dybala alacağım ya. Şey 3000 liraya Dybala var. Dybala alacağım.
Bu arada 60 lira 600 liralık Messi alacağım ben bu arada paramı biriktirince o oyuncu alınca.
600 lira Messi mi?
He.
Ben Dybala alacağım 97'lik.
Evet. Aldık. Lan oğlum. Lan.
Rahman.
Rahman şey yaptı. Rahman'ını gösterdi.
Beckham. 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 Aç artık, aç orta, aç orta.
Al sana.
Ya orta açmasını bekliyorum ben. Hatta ben orta açtırdım. Açmadı. Çok güzel bir topuk pası. Taratimi. Ben buna Taratimi diyorum. Taratimi. <laughs>
Lan. Adamımı dalıp.
Lan.
Gemi müdahalesi.
Lan ne gemisi am? Futboldayız, ne gemisi? Oy! Ay 90 asıyor. İşte benim adam bu ya. 90 asıyor oğlum. Beckham'la bu. Beckham, Cruyff bu. Bir de Eusebio. Adamlar feci oynuyor ya. 90 astı ama ya. Çok güzeldi. 90 asıyor. Cruyff. İkinci gol gelir mi? Cruyff. He. Verdi Cruyff'a. Eusebio olmadı. Hayır ya.
Uzun dik.
Kafalardan seken top. Rahman. Taratimi. Taratimi.
Arkadaşlar bu dostluk maçı sadece. Değil mi bu?
Hayır. Şey. Maç vs atıyoruz Alperen. Kazanan kazanana.
Ama bu yine de dostluk maçıdır. İyi olan kazansın.
Zigi. Soran da tuttu. Seviyor şutu. Acaba nasıl? Nasıl tutuyor? Nasıl? Boş. Guardiola. Helalsin be. Rahman. Rahman. Bak bak bak. Fake'e bak. Fake'e bak. Çekeyim mi? Of. Kastı biraz ya. Biraz değil de çok kastı. Maç sonu 1-0 Chelsea. Ama ne Chelsea'si? Ne Chelsea'si? İsmimi Chelsea yapmıştım, tamam mı? Yanlışlıkla Chelsea yaptım.
Arkadaşlar güzel bir dostluk maçı oldu. Çok güzel.
Aynen. Yendim Alperen'i.
Evet.
Tekrardan atalım.
Atalım. Ama arkadaşlar bir dakika. Şu an bir görüyorsunuz benim paramı. Param hayvan gibi oldu. Ne bileyim.
Benim param Dybala 3000 3 milyar. 3 milyar.
Evet.
Milyar bak, milyar ya.
Bakayım. Evet. Çağırıyorum ben seni ha.
Ne yapacağız? Ha? Bir dakika, ben çağırırım seni.
Ben...
Şeye gir.
Nere?
Orada değil. Bir dakika.
Arkadaşlar bu arada şey yapıyoruz biz bu arada. Güzel bir Minecraft serisi gelecek.
Aynen, güzel bir Minecraft serisi gelir ya. Arkadaşlar ben paramı biriktirip bilgisayar almayı düşünüyorum. Alabilirsem yani bilgisayar almayı düşünüyorum. Ondan size Minecraft videoları falan, God of War oynayabiliriz, tamam mı? Çok güzel oyunlar oynayabiliriz ama siz sadece like atın bak. Siz sadece like atın, tamam mı? Siz like atın, güzel videolar gelir.
Arkadaşlar ben
Evet, benim kadrom. Hemen Alperen'in kadrosunu görelim. Alperen'in kadrosu güzel kadro ha. 99'luk Beckham var. Bende 100'lük Beckham var. Sen yükseltmedin mi Beckham'ı?
yok.
Roy. Eusebio. Beckham.
Hayvan gibi geliyorlar şu an.
Eusebio. Bu aa vur. Çekemedim lan. Çekemedim. Şu çekmeyecektim. Topu geri çekemedim ya.
Evet, çalıyor.
Taratini. Eusebio. Lan nereye atan?
Oradan bir gol girse var ya.
Oğlum gol atmadım ben, şey yapmıştım.
Atma.
Aynen orta açmıştım, gitti şut çekti.
Oğlum böyle kaçar tabii.
Aha. Verdik, adamlar geliyor. Vallahi sert geliyorlar. Sert geliyor adamlar. Oo, sen bana çalım attın. O yedik lan galiba. Yedik yedik yedik. Yedik, kurtar. Yedik. Oh, ne oldu lan, penaltı mı?
Oha! Hocam penaltı mı?
O şeymiş lan, serbest vuruş.
Oo! Ya yapma ya. <laughs> Ya yapma ya. Ne olursun yapma ya. Larin attı ya. Bana serbest vuruş gelseydi ben atardım ya.
Bak.
Son anda çıkartmış ya.
Güm. Güm. <laughs>
Ama ya. Bana niye şey gelmiyor? Serbest vuruş.
Bu birader.
<laughs> Taç.
Yo öylesine yapmıyorum.
Oğlum kafa. Yani o boş kaleye de kafa atarsan yani boş kaleye kafa, boş kaleye kafa, yani sadece boş kaleye kafa attın.
<laughs>
Karşım bu öyle değil. Ben gittim taratimiyle uzaklardan çektim, uzaklardan. Ben hala uzaklardan çekmeye çalışıyorum ve sen yakınlaşıyorsun. Sen ceza sahasına giriyorsun. Çok boş yaptım değil mi arkadaşlar? Bence de. Oha yavaş. Yavaş kay lan. Kay, tamam kay da yavaş kay. Ver pası. Ver. Offside yok. Ya oha ya.
Çıktı.
Çıktı. Taçı ben kullanıyorum ki.
Kimde?
Taratimi.
Arkadaşlar durum 1-1.
Durum 1-1. 1-1. Ya bana bir kay da. Ben serbest vuruş kullanayım, tamam mı? Kay bana bir.
Ne?
Kay, sen kay bana. Ben sana bir serbest vuruş kullanırım. Ama benim kaleci kurtardı, seninki kurtaramadı. Ama seninki, ben daha serbest vuruş çekmedim. Seninki kurtaramadı ya. O benim kaleci tam eline tutsaydı. Ne? Ha, devre arası. Benim kaleci tam eline tutsaydı. Üst direkten nasıl çarpar ya? Üst direkten aşağı gitsin, out şey korner olsun. Bana ne ya? Out dedim bu arada yanlışlıkla. Pardon. Ya neyse buradan atamaz ya. Ne, oradan çekmeyeceksin değil mi? Çekmeyeceksin. Çekiyor lan. <laughs> Çektiğin yere sokayım ya. Oğlum Alperen'in ekranından baktım. Baktım kaleye vuruyor.
Aha!
Çekiyor dedim. Oğlum, ne oldu lan? Ben bir şey yapmadım. Barajlardan siken top. Ne olur yapma birader. Ne olursun yapmasın. Ne olur yapma. Ya birader. Oh. Diego Costa.
Gel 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 gel. Gel bakalım babana doğru.
Uy.
Lan.
Ya ne? Ya internet, internet yapma, internet yapma, internet ya yapma ne olursun internet. Arkadaşlar bu arada videoyu dışarıdan çekiyoruz. Dışarıda çekiyoruz. Çok güzel pas kaleciden. Tarati mi gidiyor? Ya yapma ne olursun yapma Tarati mi? Koş.
Oha hocam. Hocam yuh.
<laughs>
Yuh. Hocam kendisi yaptı ama ya.
Ya bok kendim yaptım.
Ben
Kendini atarsan olur tabi.
kendini açarsan olurmuş. Oldu.
<laughs> Oğlum kendin attın, ben ne yapayım?
Kasma kasma kasma.
Koş. Heh.
Arkadaşlar durum maç 1-1 bitecek.
Bir bir bitecek. Bitecek diyor. Bitecek diyorsun. Ha bitecek diyorsun. Yapma bitecek deme ya. Bitecek deme. Bitmeyecek. Maç gollü geçecek. Koş. Rahmanım benim be.
Al sana Rahman. Lan.
Vur ya, vur artık, vur ya, vur artık ya.
Aa hocam.
Tarati mi? Bitecek dersen olur. Bitmeyecek. Çünkü 90 bak yukarıdaki 90 dakikada attım lan. 90. dakika, 90. dakika artı 2 verdi. Son dakikalar, son dakikalar, son dakikada attım.
Evet arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Bana da abone.
Dur bir dakika. Şimdi ana ekranını bitirelim videoyu. Arkadaşlar videoyu bitireceğiz.
Arkadaşlar ana ekranda bitireceğiz. Bekleyin.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Bana da abone olsunlar lan.
Vallahi abone olun be. Ne olursunuz be.
Bana da abone olun lan. Bak Muhammet Emre ile bana bir abone olun kanallarımıza.
Oğlum çakın bir aboneyi ya. Çakın değil mi?
Bak böyle bak böyle abone de basın basın basın.
Böyle yumruğu bir geçirin.
Güzel bir like, güzel bir yorum gelirse Muhammed Emre'nin Minecraft videomuz birinci bölüm olacak.
Aynen. Aynen, güzel bir yorum gelirse arkadaşlar istediğiniz oyunlara yazın. Biz yükleyip size getireceğiz. Ama mobil oyunlar olsun çünkü biz telefondan çekeceğiz. God of War'da oynayabilirim şeyden bilgisayar aldıktan sonra siz abone olursanız, like atarsanız ben para kazanmış olurum ve bilgisayar almam lazım. Bilgisayar alırsam şey olur.
Evet.
God of War'a
Arkadaşlar ben bu arada telefon parası yapıyorum şu an. Kanka ben de şöyle bir telefon alacağım mı?
ben bilgisayar alacağım da yanımdan tır geçti arkadaşlar, o yüzden böyle olabilir.
Hadi arkadaşlar.
Sizi seviyorum.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ne demek istedim?